Yankı ne yapıyorsun? Ne? <laughs> Spor mu yapıyorsun? Ne bu, parkur mu? Bu ne Yankı böyle? Hop, ne bu böyle? Ne? <laughs> Takla mı atmaya çalışıyorsun yoksa? Hmm, takla çalışmaları mı yapıyor ya, ya da dedim Yankı. Ah Yankı, zil çaldı. Zil çaldı anneciğim, koş. Koş, kim geldi bir bakalım. Aç bakalım.
Aa,
Aa, bu ne?
bu, bu kutuda ne?
Bir kutu var burada. Bu kutu da ne? Ne olabilir Yankıcığım bu?
Kitap, kitaplar var.
Bilmiyorum ne var ya. Araç gereçler falan bir sürü. Ay çok merak ettim.
Galiba, galiba üstünde e, e, kitap olduğu için kitap olmalı içindeki.
Olma, evet öyle bir şey olmalı. Hemen içeriye taşıyalım. Çok mu ağır Yankı? Bir dene bakalım.
Oh, çok ağır.
Of çok ağır. Ne yapacağız peki? Ne diyorsun? Şimdi bir daha deneyelim mi bir? Oo, olmuyor.
Ben şaka yapmıyorum.
Olmuyor. Ne yapacağız?
Gerçekten çok ağır.
Yankı çok ağır. Ne yapacağız?
E sen de kamerayı tutuyorsun. Ne yapacağız?
Ne yapacağız? Nasıl alacağız o kutuyu oradan?
Senin, senin elinde de kamera var zaten.
Evet, ne yapacağız peki? Nasıl olacak bu iş? Ne diyorsun? İkimiz birlikte mi tutsak?
Belki,
Tutalım mı bir?
belki de olabilir.
Belki de olabilir. Hadi deneyelim. Gel. Birlikte. Oo, yok kalkmıyor.
Belki babam yapabilirdi.
Olmuyor. Evet, belki baban yapabilirdi. Bir deneyelim mi? Soralım bir. Evet, gelsin değil mi?
Evet.
Hadi çağıralım. Of Yankı.
En zor çıkardık bunu buradan.
Ay evet, iterek götürebilir miyiz acaba?
Uf.
Ey, ben de yardım edeyim mi?
Yani bak bir
Hop, ay. <laughs> Oo, Yankı kolayını buldu. Evet, şimdi daha kolaylaştırdı galiba. Hop, geldik mi?
geldik.
Geldik. Evet. Biraz daha şöyle iteyim. Evet, bence de geldik.
Ben şimdi bir tane daha takla yapacağım.
Ha bir de tak, evet biz biraz önce takla çalışması yapıyorduk. Hadi bakalım bir göreyim bakayım yapabiliyor musun? Oo. <laughs> O değişik bir takla oldu sanki Yankı. Değişik böyle değil mi?
Yan takla oldu.
Hop. Ne takla oldu?
Yan takla.
Yan takla oldu. Hmm. Hadi bakalım şimdi kutuyu açıyoruz. Kutunun içinden neler çıkacak çok merak ediyorum. Acaba hani böyle Yankı siz okulda deneyler falan yapıyorsunuz ya. Böyle deneylerle ilgili falan böyle araç gereçler de olabilir mi içinde? Ay Yankı rengarenk boya kalemleri de vardır. Ben çok severim. Hadi bakalım neler var.
Anneciğim.
Ben bir şey söyleyeceğim sana.
Evet.
Ben bir şey fark ettim.
Ne fark etti?
Ben ben daha bir tane yere başlamadım ki. Yedi yazmışlar. Yed, yedinci.
Yedinci sınıf yazıyor Yankı burada. Hii, yanlış bir kutu mu geldi yoksa bize?
Anlamadım. Olabilir.
Eyvah, bakalım mı içine? Açalım bakalım, yanlış bir kutu mu geldi acaba? Şu kağıdı çıkaralım.
Ben birinci sınıfta filanım.
Sen birinci bile değilsin anneciğim. Daha bire başlayacaksın. Sonra seneye başlayacaksın.
Ben sıfırım da.
Sen daha e, beş artı oluyorsun Yankıcığım.
Beş.
Yani bire hazırlık oluyor, tamam mı?
Tamam.
Evet. beş yaş olarak.
Ama yedi yazmışlar ya, yedi.
Bir çıkaralımmış. yedi yazmışlar. Yanlış mı geldi? Bir bakalım Yankı. Yanlış geldiyse bunları hepsini geri göndermemiz gerekiyor. Ay çok heyecanlı şu an. <gasps> Yanlış mı geldi acaba? Bunlarda ne yazıyor Yankı? Ne bunlar?
Kesin yanlış geldi.
Bunlar ne Yankıcığım? Bir açalım mı şöyle lastiklerini?
Evet.
Neymiş bunlar? Bir çıkar bakalım şöyle bir.
Anne nasıl bir laf?
İçinde neler var? Aa, bunlar yedinci sınıf değil. Baksana. Bu alıştırmalar falan yedinci sınıf değil.
En peki şu.
Bu ne? Ha, yazma defterleri. Aa, çok güzel Yankı.
Ama ben yaz.
Oo, Yankı. Bak, bunları okuyabiliriz.
Burası.
Çok güzel.
Bak burada da var.
Evet, harika.
Ama çok. Bak burada da var.
Ama ben en çok neleri merak ediyorum biliyor musun? Bunlara birazdan bakalım. Ben böyle renkli boya kalemleri var mı? Deney araç gereçleri var mı?
O şey an, e, anca en aşağıda kalemler vardı.
Bir şeyler var mı? Merak ediyorum. Hı.
Çünkü kalem, ama kalemleri izleyebilir.
Ee, bilmiyorum ama sen çıkar hadi. Sen çıkar. Ben çok zorlanıyorum çünkü.
Var.
Neler varmış bir bakalım. Hikaye kitapları mı onlar?
Boya boya
Bu hikaye bunlar. Bak, hikaye bunlar. Bak.
Anneciğim.
Değil mi?
Aa, bak şunu şuna çok büyük bir kutu.
Bakayım. Bu ne? Bir dakika. Buradan bir tane daha kutu içinden.
Kalem çıkacak kesin.
Yankı.
Kalem.
Bilmiyorum. Kutu içinden kutu çıktı yine.
Ana.
Bakayım başka ne? Aa, bir tane daha kutu var.
Ana çabuk. Aa.
Aa, Yankı çok heyecanlı. Eyvah.
Çok büyük.
<laughs> Aa, çok büyük bir resim defteri mi bu?
Aa, çabuk.
Ne bu? Of. Nasıl aldın Yankı? Çok güçlüsün. Aa, Yankı bak.
Aa.
Aa, ne bunlar böyle?
Bunlar bebek işi ya, bebek işi.
Bebek işi mi? <laughs> Ne olduklarını ne olduklarını anlayabildin mi ki acaba?
Bebek olsam ben bunları yapardım. Evet.
Ay ne güzel Yankı. Burada bak dünya haritası var.
Anne, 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 yatak odasında vardı bizim de.
Efendim. Evet, bizim de vardı.
Anne, bak şurası neresi?
Hı. Afrika burası.
Aslan da var.
Evet. Başka neler var?
Anne, anne peki e, İstanbul nerede?
Yok mu?
Bilmiyorum ki, vardır nerede ama bilmiyorum.
Burada olabilir mi?
Onu bilmiyorum Yankıcığım. Çok karışık şu an çünkü. Hadi diğer kutulara geçelim, kutulara geçelim. Çabuk çabuk, çok heyecanlıyım.
Şu, şu kutu.
Heh, o kutuda ne var? Mesela öncelikle turuncu bir kutudan başlayalım arkadaşlar biz. Evet. Aa, ters açtık ya. Yankı çok dağıldı. Bakayım. <laughs>
Annem bu kalem.
Ay çok güzel.
Kalem çıktı.
Evet, pastel boyalar var.
Kalem çıktı.
İçini bir açalım mı? Bir bakalım mı şöyle bir? Hop.
Anne bak bir tane daha kalem var.
Oo.
Bir tane daha kalem.
Yankı bak, renkleri çok güzel. Aa evet. Yankı renkleri çok güzel, baksana.
Evet.
Evet, çok güzel.
Anne, anne ben en çok hangi yeşil sevdim burada?
Hangi? Hangisi? Hangisi?
Aşağıdaki en güzel yeşil.
Şunu mu yani?
Evet.
Hmm, çok güzel bir yeşil gerçek. Aa bak, çubuklar var.
Ay, çok, çok mu işe yarayacak?
Onlardan siz etkinlik yapacaksınız. Aa, bunlara bak, pomponlar var.
Boncuk. Em, em, Gonca öğretmen var ya, bunlar da boncuk yani benziyor.
Hı. Evet. Nasıl yani? Gonca ile boncuk benziyor mu? Ee, onda da C var, O var. Değil mi? Ondan, evet.
Benziyor biraz.
Evet, Gonca ismini seslendirirken ya da boncuk derken iki tane ses benzeşiyor.
Ben
Aynı yani. Yankıcığım, aa bunlar yapıştırım. Aa bu ne? Burada da kalemler var ya Yankı, çok kalemimiz olmadı mı? Çok aşırı kalemimiz oldu.
annem sana bir, sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle, ne oldu? Bir şey mi fark ettin?
Evet.
Ne oldu? Bir şey gördü Yankı.
Bu kalemler düşmüş.
Ne? Aa, nereden düşmüş? Ama o kalemler, hayır, onlar kurşun kalem, düşmemiş.
Annem ama en çok ben şu kalemi sevdim.
Onlar artık yazı yazacaksınız çünkü, o yüzden.
Hı?
Hani geçen yıl sadece böyle boyamalar daha ağırlıklı yapıyordunuz ya.
Ben çok sevdim bu kalemi ya.
Çok güzel ama gerçekten de bakayım.
Ben,
Çok güzel, evet. Bir de kırmızısı var.
ben, ben bu mavi mi yoksa şey mi?
Lacivert mi? Öyle mi?
Hayır, lacivert.
Mavi.
Hayır şey mor ya da hayır hayır ben söyleyeyim ki önce.
Morla arası böyle. Sen <laughs> söyleyebilirsin anneciğim.
E, mor mu yoksa mavi mi yoksa maci, lacivert mi?
Yani mavi ile mor arası bir şey galiba.
Bence lacivert.
Lacivert mi? Hadi bakın, bunu da çok merak ediyorum. Burada sulu boya bir şeyler var.
Hadi hadi hadi.
Ne var burada? Bir dakika.
Aa elim sıkıştı.
Yankı bir dakika. Şuradan mı açılıyor? Aa bak.
Aa, Aa çanta.
Çanta gibi, bir dakika. Çanta gibi.
Anne benim çanta.
Şuradan açıyoruz.
Bana çanta alır mısın?
Aa bantlıymış Yankı.
Bana çanta Alırsın sen?
Alırım anneciğim ama bir bakalım, geçen yılki çantamızı kullanıyoruz hala. Bir dakika Yankıcığım, yırtılır öyle anneciğim. Bir dakika. Eyvah eyvah.
Ee,
Oo Yankı.
anne slime mı bunlar?
Bilmiyorum ki, havada kuruyan hamurlar oluyor ya.
Slime bu.
Slime mı yazıyor üstünde? Hani? Yo, proje hamuru diyor.
He.
Bunlar havada kuruyan hamur anneciğim. Havayla kurur diyor bak üstünde de.
Anne. Ama, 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 bu, ama bunlar da şeye benziyor.
Ama rengi çok tatlıymış. Neye benziyor?
Ee, slime'a benziyor.
Slime gibi değil mi?
Hı hı.
Ama bunlar kuruyor sonra. Bu ne? Bunu merak et. Aa, yine mi kalem?
Aa, yine kalem var.
Bir açalım mı?
Anne, anne.
Onlar nasıl?
Anne, ben bu kalemi hatırladım ki.
Nereden hatırladın?
Okulda var mı bu kalem?
Vardır evet. Geçen yıl da ben hatırlıyorum sanki onlardan. Stick yapıştırıcı diyor yine başka bir yapı.
Ama şimdi
Aa, pastel. Ay pastel diyorum. Sulu boyalar Yankıcığım.
ben en çok kararımı sulu boyayı seviyorum.
Sulu boyayı mı seviyorsun? Sulu boya çok eğlenceli oluyor gerçekten. Suyla böyle şıp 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 yıkıyoruz. Ondan sonra fırçamızı böyle hangi rengi istiyorsak çok maceralı oluyor.
Çok macera gibi.
Evet. Makasımız çıktı bir tane. Aa, burada da yine var bir şeyler.
Annem burada kalem olmalı.
Yankı keçeli kalem diyor.
Okey.
E ama burada da çıkmıştı. Ya ne bu böyle? Her yerden kalem çıkıyor.
Ay, ay yedi yaş yazmışlar, bir de karışıklık yapmışlar.
Bir de karışıklık mı yaptılar? Ne oldu bize? Başkalarının kalemleri mi geldi? Ne oldu böyle? Aa, şu yeşile bayıldım. Bu çok güzelmiş.
Ama, ama neden herhalde yaptılar söyleyeyim mi?
Söyle anneciğim.
Bu, bu şeyler, bu kalemler, bu kalemler kaybolunca e, bu başka kalem kalsın diye olabilir.
He, olabilir, fazla fazla mı koydular diyorsun?
Hı.
Bak, aa bak bunlardan da demek ki böyle kağıt tabaklardan.
Ben daha önce bundan salyangoz yapmıştık, hatırladın mı?
Evet, hatırla, tırtıl mı yapmıştık? Hayır.
Hayır. Hayır.
Tırtıl mıydı, salyangoz muydu?
Hayır, salyangozdu.
Salyangoz muydu?
Hı hı.
Aa evet, öyle bir şey yapmıştık, hatırlıyorum. Bu ne?
Sen hatırla.
Bunu bilmiyorum.
Hatırlarsan da hatırla salyangoz.
Yankı, bu ne peki? Silinebilir mum boya. Aa.
<laughs>
Yankı ne böyle bu boyalar, kalemler, bir sürü kalem boy.
Bu nasıl bir boya ya?
Ya nasıl bir şey bunlar böyle?
Sihirli gibi.
Sihirli gibi. Yazıyormuşuz ve silinebiliyormuş. Silgiyle de siliyor muymuşuz yani?
Ay, silgi. Bence boyayla siliyoruz.
Boyayla mı siliyoruz?
Öyle bir özelliği var.
<laughs> Ay bilmiyorum, çok sihirli olur o zaman. Bakayım. Ay Yankı.
Anne dur.
Kağıtlarımız var renkli.
Bir daha mı?
Ya neler çıkıyor böyle? Aa, e yine çıktı bunlardan. Yankı.
Bize bunlar fazla mı? Yanlış mı geldi acaba?
Bence yanlış.
Yanlış mı?
Ay, ay bir de ay, ay bir de üstüne yedi yaş koymuşlar.
<laughs> Bunlar bizim değil mi yani? Hı.
Bir de bu ve bunu aynı yapmışlar.
Aynı olmuş.
Anlamadım.
Ben anlamadım ki.
Anne ben yedi yaşta değilim.
Efendim anneciğim. Evet.
Ben yedi yaşta değilim. Ha, dur dur.
yedi yaşta değil, yedinci sınıf diyor anneciğim. Yani yedinci sınıf demek.
Ay, anne, anne.
Kaç yaşında olma? on iki falan yaşında olmamız gerekiyor.
Ay, on iki yaşında falan değilim ki ben.
Evet. Ben hiç anlamış değilim.
Benden çok var.
Çok var da. Bunun içinde ne var? Açılıyor mu bu? Aa, buradan gördüm. Buradan gördüm, kalemler var.
Ben gördüm de işte aynı kalem.
Aynı kalemler, evet. Burada da yine aa yankı. Oo yankı. Tuvaller falan var burada.
Vay.
Sen bunlara resim mi yapacaksın şimdi?
Evet.
Hmm, tuval çalışmaları yapacak Yankı.
An, anne,
Ve resim defteri var burada da.
anne,
Hı.
şey, ben önce, ben önce, az önce, az önce dediğim neydi ya, şey, sev, sevmiştim hani.
Hı. Ay çok dağıttık buralara, bakın bakın bakın. Ya ne anneciğim? Neyi sevmiştin?
En çok sevdiğim boya kalemlerinden.
Boya kalemlerini ben çok seviyorum. Çok güzel oluyor.
Boya kalemlerinden biri böyle karıştırıyorduk. Neydi onun ismi?
Nasıl yani?
Şey, böyle karıştırıyorduk sonra boyuyorduk ya böyle.
Ha, renk çemberi mi? Anlamadım.
Annem.
Nasıldı? Anlamadım Yankı.
Sulu boyaydı.
Ha, sulu boya.
He. Adını unuttum ya, adını sor, adını unuttum, sordum.
Ha. Ha, tamam. Evet. Şıp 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 suda temizliyorduk fırçamızı. İstediğimiz renklerle çok güzel resimler yapıyorduk, değil mi?
Hem, ama ben
Yankıcığım, mutlu oldun mu kitaplarının gelmesine? Ay, hikaye kitaplarını bir göstersene bize.
ama
Hadi gel bir göster neler varmış Yankı.
ama babam bazı bir babam bazı videolarda aga diyor.
Hepsine tek tek gösterelim. Hı.
Aga ne demek?
<laughs> Bilmiyorum. Abi gibi bir şey.
Abi ne demek ya?
Abi demek işte, ne bileyim. Yankı, gökyüzünün rengi.
Ben kimin abisiyim ki?
Hmm. Bilmiyorum. Kayıp köpek üzüm. Hmm, bu da güzelmiş. Burnunu arayan köstebek. Aa, burnu mu kaybolmuş?
Aa.
<laughs> Burnunu arıyormuş Yankı. Kay- kaybolmuş olabilir mi? <gasps> Bilmiyorum, çok merak ettim.
Nasıl kaybolsun ki?
Sen bana bunu okulda anlat bana. Öğren anlat, tamam mı? Bunu öğrenip bana anlat.
Ama karınca. Karınca. Ne?
Bakayım neymiş o?
O.
Louis, tembel olmak isteyen bir karıncanın sonu mutlu biten hikayesi.
Ay nasıl karınca çember olsun?
Allah Allah.
Çember mi olmak istiyor?
Tembel olmak istiyormuş.
Çember mi?
Tembel.
Sen.
<laughs> <laughs> Tembel olmak istiyormuş, ben de anlamadım.
Ben ben.
Ağaca tırmanan inek. Aa, koskocaman bir inek ağaca nasıl tırmanıyor ki?
Oy.
Bilmiyorum. Bunları hepsini anlat bana, tamam mı Yankı? Çok merak ediyorum.
Aa!
Hatta arkadaşlarımız da merak ediyorsa onlara da anlatalım.
Anne, ben şu süper kahramanı hatırladın mı?
Evet, Süper Patates beş, süpermarkette define avı.
Aa, süper, süper patates çok komik.
Evet anneciğim. Bakalım. Astronot kutup ayısı.
Anne!
Ve Elmer'ın bir başka hikayesi var burada. Elmer'ın özel günü. Aa, Yankı. Bu da başka bir şey.
Ben bunu kesinlikle okuyacağım bunu.
Anneciğim okuyacaksın ve bana da kesinlikle anlat ne olur, tamam mı? Ben bunları çok merak ederim şimdi.
Ama ben en çok bunu merak ediyorum.
Hı. Evet. Şimdi balayısı Momo ve son olarak Gözü Pek Rakun ailesinin aşırı eğlenceli hikayesi.
Ay! Anne.
Aşırı eğlenceliymiş Yankı.
Anne neden eğlence ki? Eğlence, eğlence yapmak zorunda mılar onlar?
Bilmiyorum. <laughs>
Bırak.
Bilmiyorum. Okuyu okursak öğreniriz. Değil mi?
Hı?
Sen bana öğren. Ondan sonra anlat. Çok merak ettim. Hatta arkadaşlarımıza da anlatalım.
Ay şu resim neden var? Bu resim neden var burada?
Bilmiyorum ki. O res dış dış kabının resmi anneciğim.
Ha, ben hayır hanım şey.
Kitap kapağını yani.
Hayır hanım işte. Hayır, hayır bu, nasıl yapmışlar bu resmi söyleyeyim mi?
Çok güzel ama değil mi? Yağlı boya gibi.
Nasıl yapmışlar bunu söyleyeyim mi?
Hı. Hı.
Ee, şey e, boyamışlar bunları.
Öyle mi yapmışlar?
Boyayarak boyayarak bu, buraları yapmamışlar ama.
Evet. Evet anneciğim.
E, boyamışlar kalemle buraları. Sonra kurutmuşlar.
Evet anne. Sonra da kurutmuşlar. Kurumaya bırakmışlar. Aynen öyle. Hadi bakalım bir arkadaşlarımıza bay bay diyelim mi? Arkadaşlar biz böyle kaptırdık kendimizi daha. Yani bilmiyorum daha bile şunlara falan hiç bakamadık, hiç gösteremedik ama artık yani bu kadar görmüş olun.
Anne. Aga, aga bence şey demek.
Ne demek?
Ben demek.
Ben mi demek? Aa, bilmiyorum. Hadi bakalım o zaman.
Benim ya.
Ne?
Ben ben demek. Ben benim ya.
Sen misin?
Hı?
Hmm. Yankıcığım.
Ben diyoruz ya ben benim sen. Benim ben.
Benim ben mi?
Hı? Ben benim ben.
Bilemedim. Bilemedim.
Bir, birisiyle tanışarken sen ismin ne bilersin işte benim işte denir ya.
Ne denir? Benim işte mi denir?
Ve hayır benim e, senin ismin ne denir?
Hı.
E, benim işte yani ben.
Ben. Hadi bakalım. O zaman bay bay yapalım arkadaşlarımıza, görüşürüz diyelim. Arkadaşlar görüşürüz.
Sen sen diyorsun ya o da benim.
Evet.
Ben demek işte öyle. O kadar kolay neden bilemedim?
Evet öyle. <laughs> Yani bu kadar kolay, niye bilemedim acaba? Bay bay arkadaşlar.
Sen sensin ben benim.
Evet anneciğim.